Evet. kırk bin dolar. Oyunu durdurduk. Hmm. Bu şekilde satın da alabiliyoruz. Boş araziyi nasıl alıyoruz? Buradan iş lisansı alıyoruz. Ha, araziyi böyle alıyoruz. Okey. Gibi böyle alıyoruz herhalde. O faktörü için. Billboard falan alabiliyoruz. Hotline. Ama overlay falan biz. Ha, buradan tamam. yedi bine burayı veriyor. Map'te görebiliyoruz mu burayı? Hem değil. Ha, başka arazilerde böyle geçiş yapıyoruz. Ha, fiyatına göre. Ha, ne için uygun olduğu da yazıyor. Tavsiye ediyor yani. Buralara kumarhane diyor. Tamam, biz tavukçuyu da e, başlayalım. Tavukçu önermişti. Franchise aldık level bir. Hı, buradan. Burada yemek yiyecekler. Şurada bizim mutfağımız olacak. Mutfağa çok mu para harcıyoruz? Mutfağa çok para harcıyoruz. Ufak mutfak yeter ya. Öyle. Tamam. Hatta mutfağın yarısını tuvalete bile çevirebilirim. Böyle aynen burası tuvalet olsun.
Bu tavuk satıyoruz. Arasına marihuana falan sıkıştırıp onu oraya koyduk. Öyle. Breaking Bad esprisi değil. Oyun direkt Breaking Bad gibi. O tavukçu arkadaş gibi. Yani bir sürü iş kolu var. Nereden bakabiliriz? Bak bunlar legal işler. Çamaşırhane, ondan sonra kumarhane, gece kulübü, tavukçu, donatçı falan. Burada da minik illegal işlerimiz var mesela. Ot satıyor, met satıyor, kokain satıyor. Orada da kıyafet satıyor ama ne kıyafeti bilmiyorum. Bu da illegal bir şeydir kesin. Yani değerli taşlar falan filan. Silahçı olabiliyoruz. Gibi. O tarz. Nasıl yapıyorduk? Buradan yapıyorduk. Devam edelim. Tavuk makinalarını koydum. Da patates kızartmasıyla alakalı şeyler. Asla düzenim yok bu arada. Random atıyorum. Yan yana atıyorum. Bundan koymuşum zaten. Gerek yok. Ya soda makinesi. Chicken nugget'ımız bunlar yok. Sonra ödeme ve sipariş için bir yer yapmam gerekiyor galiba. Bu kadar yeter. Şunu kaldıracağım.
Kasayı da buraya koyduk. Minik ayrıntılar. Soda makinesi ve serving şey dediği var bu. Oluyor değil mi o? Aynen bunlar var. Tabii dükkana da bir kapı lazım. İnsanlar bir yerden girecek. Şuradan girin ya. Hmm, tamam ya. Tuvalet. Tuvaleti biraz büyük yapmışım. Aa, araya boşluk bırakmışım be. Onu hiç fark etmedim. Nasıl yapacağız? Bölümü biraz genişletebiliriz. Şöyle. Mutfak olarak mı genişlettim? Mutfak olarak genişlettim. Ee, şöyle genişleteceğiz. Şimdi okey oldu. O zaman bunu tekrar buraya taşıyabilirim. Sıkıntı olmaz. Tuvalet için bir adet kapı. Niye dibine koydurmuyor? Ha, bir geriye koyabiliyoruz. Güzel. Tuvaletten çıkan elini de Bu şekilde yıkayabilir burada. İki tuvalet, iki şey. Okey. Elinizi de burada kurutun. Tek makine yeter. Çok bile size. Hmm. Burası çalışanlar için minik bir oda. Onu oraya değil de şöyle yapalım. Tamam yeter ya. Hadi cafe maker. Ama masa lazım. Var mı masa? Öyle değil mi? Depoya gerek yoktur herhalde ya. Depoyu ne yapacaksınız? Eskiden depo mu varmış? Ee, çalışan lazım bize. Bir, iki. Bu şekilde değil, ne şekilde? Bu şekilde yapıyoruz. Hacı emmi. Çok yakınlaşmışsın ya. Sen şu işlere bak. Sen kasaya bak. Hatta bir tane daha alayım. E bu bizde yok zaten. İki mutfak çalışanı bir kasa çalışanı yeter bize. Engineer ne iş yapıyor? Bir fikrim yok. O kalsın o yüzden.
Ha, böyle olunca ne oluyor şimdi? Full dinlenme yapmış oluyor. Yok. Sıfırda durunca çalışıyor çalışıyor. on yedide dinleniyor. yirmi bire kadar çalışıp uyuyup gece geliyor. Okey. Sıfır güzel. Hadi şuraya da uyku ekleyeyim sana. Gece üçte de uyu. dört çalışanla eksi üç yüz dördümüzle şey yapıyoruz. Açtık. Oyunu da başlattık. Bakalım ilk işimiz. Umarım zarar etmeyiz. Şu arkadaki arazi de bizim. Orayı da sonuna kadar kullanırım. Kardeş işe gelin. Gezmeyin ortada boş boş. Saat kaç? Ha, burada yazıyor. Bir şey oluyor. Para çıktı bende. Para kaybettim. Ne oldu? Bir şey olmamış. Neyse. Ya onunla uğraştırma şimdi beni, dur. Alırız onu. Ha, saat başı şeyini yapıyor. Peki illegal işleri nasıl açıyoruz acaba? Sen temizlikçi misin lan? Dükkana gel. E sana dörde kadar izin verdim ben, doğru. Gelmez. Bunu nasıl yapıyoruz mesela?
Oradan puan kasıyoruz. Tamam, onu anladım. E, direkt dükkana nasıl tıklayıp gidiyoruz? Çünkü ben yerini kaybettim. Ha böyle. Ha, yapıyor. Güzel. Tavuğu alıyor, kesiyor, pişiriyor falan. İlk tavuğu da pişirdi. Saat kaç? Ya da altı daha sekizde açılıyor bizim dükkan. O yüzden müşteri yok. Tamam. Makinaların sağlığı falan mı var? Anasının nikahıymış. Yiyeceğin kalitesi düşmüyor mu böyle erkenden yapınca? Ha, ilk müşteri. Kardeş kasaya kim bakıyor? Bakacaksın mı kasaya canım benim? Aa, anladım. Çalışanlar neredesiniz? Dayı sen kasaya da bak be. Tek kişi yetişemeyiz o işe biz.
Para kazanıyoruz herhalde ya. Şu an. Tabii biraz daha fazla müşteri gelmesi lazım. Kardeş acıktıysan yemek ye. Ondan ben diyeyim. Her yeri yemek dolu. Alın yiyin. Biraz fazla büyük açtık dükkanı. Sıkıntı orada. Bir tane böyle büyük yer açana kadar bir tane de ufak bir yer açsaydım. Ha, bura ot yetiştirme yeri. Şimdi anladım. Şimdi depoyu şuraya kurduk. Öyle yaptık depomuzu. Bura bizim yetiştiricilik. Bu şekil. Garajda atmamız lazım. Atarız. Önce bir yetiştirelim. Yok mu para lan bu? altmış dolarmış. Şöyle. Bir tık ileri alacağım. beş tane de böyle kurutma yeri. iki tane de kesmek için yer. Tamamız. Kapı lazım buraya. Pencereye falan ihtiyacımız yok da.
Tutorial'dan şunu elliye düşürdüğümüzü hatırlıyorum. Onu bir yerden görüyorduk. Ha tamam böyle. Çok önemli bir şey mi bilmiyorum ama görüyormuşuz. Şimdi buraya çalışan lazım. Bizde sadece bu var. O yüzden bunu yaptım. Temizlikçi değil de buraya guard lazım. O kadar paramız yok ama. Geliyor işe. Şimdi. E, kim satacak? Eh, ama dikkat çekici. Hoş geldin Hakan. Aga ben para kaybediyorum. Ne oluyor da para kaybediyorum? Normalde bir yer işletme mal satınca para kazanır. Ben niye para kaybediyorum? Ya bu götler niye üzgün? Yani kardeşim karnın açsa yemek ye. Her yer yemek. Yemek yiyebilirsin.
E, yemek ye diye bir seçenek de yok ki. Ne yapayım ben sana zorla? Ya tavuk satmıyor. Sadece şey satıyoruz. İnanılmaz. Allah kapatıp gideceğim. yirmi bir. on dakika sonra zaten iş yeri kapanıyor. Kostüm giydirmiyoruz tabii çalışanlarımıza da. Looking for work. Yani koyamıyorum. Çok pahalı. Al mikro koyamıyorum. Aa, al. Paramızı buna harcadık. Al yemek pişirin mikrodalgada, ne diyeyim? Lan yemek ye, yemek ye. Geri zekalı. Sinirden yer, e, yanlış yerlere bastım. Daha öldü. Hepsi öldü. Ah, buna bak. Dur dur.